Mutfak eşyaları. Tabak. Tabak. Boş kap. Boş kap. Bardak. Bardak. Livan, Livan. Fincan, Fincan. Pencan, Pencan. Kase, Kase. Kase, Kase. Bıçak, Bıçak. Kart, Kart. Çada. Çada. Çengal. Çengal. Kaşık. Kaşık. Aşok. Aşok. Bulaşık süngeri. Bulaşık süngeri. Eskaç. Eskaç. Eldiven. الدیون دسکش دستکش، کپه کپچه ملاقه ملاقه رنده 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 تنجره تنجره ابلمه me Tava. Tava. Mahitabe. Mahitabe. Demlik. Demlik. Uri. Uri. Su ısıtıcı. Su ısıtıcı. Ketri. Ketri. Bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi. Maşine zarfşuyi. Maşine zarfşuyi. Fırın. Fırın. Fer. Fer. Ocak. Ocak. Ocak gaz. Ocak gaz. Mikrodalga fırın. Mikrodalga fırın. Microwave. Microwave. Buzdolabı. Buzdolabı. Mikrodalga fırın. Sürahi. Sürahi. Harç. Harç. Tepsi. Tepsi. سینی سینی شیشه شیشه بطری بطری سوزگچ سوزگچ آبکش آبکش سپت سپت سبد سبد قسم تحتص کسم تحتص تخته گوشت، تخته گوشت توزلق توزلق نمکدان، نمک میکسر میکسر مخل کن مخلد کن Kahve makinesi. Kahve makinesi. Kahve sos. Kahve sos.